Blık blık blık. Bu dalgalar geliyor. Hop. Hop. Blık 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 blık. Blık blık. Korkma korsan. Korkarsan denize batarsın. Yaşasın. Korksaydın kurtulamazdın. Değil mi?
Kurtulamazdı.
Korkmayınca başardı işte.
Evet. Korkmayınca başardı.
Blık blık blık. Blık blık blık. Blık. Dalgaların içine.
Biz de dayanamadık, babamızı görmeye geldik. Bu arada Efe'nin sana çok güzel bir sürprizi var, söyleyeyim. Ne yapıyorsun?
Rana! Rana! Rana!
Levent, neredesin? Toplantı başlamak üzere, gelmeyecek misin?
Ben gelmiyorum Cemil. Ben siz devam edin.
Gelmeyecek misin?
Oh, çok şükür.
Bir dakika, bir dakika. Sen neredesin? Hiçbir yere ayrılma, geliyorum.
Ne oluyor?
Çekil önümden Cemil! Çekil!
Çekilmiyorum Levent. Önce bir in, konuşalım, sonra. Gel, biraz yürüyüş yapalım, gel.
Gerek yok. Boşuna uğraşıyorsun Cemil. Ben eğer o kapıdan içeri girersem her şey yeniden yaşanacak. Kaçtığım her ne varsa, her şey yeniden yaşanacak Cemil. O uğursuz gece bitmiyor. Bitmeyecek.
Kaçtığın her ne varsa, tüm o acı, keder, o uğursuz gece. Sen var ya sen hepsinden daha güçlüsün Levent. Sen hepsinden daha güçlüsün.
Anlamıyorsun Cemil. Tam şurada kaybettim ben Rana'yı. Günlerce temizlenmedi o kan oradan. Oğlum. Efem. Tam şurada kayıp gitti ellerimden. Ben hiçbir şey yapamadım.
Levent, Levent bak dinle beni. Eğer şimdi korkup kaçarsan bir daha bu acı hiçbir zaman peşini bırakmayacak. Bir hayalet gibi peşine yapışacak. Yakana yapışacak Levent. Hadi, hadi. Bu yüzden şimdi gel ve benimle beraber şu kapıdan içeri gir, tamam mı? Yapabilirsin, hadi.
Çekil önümden Cemil. Çekil.
Korksaydın kurtulamazdım. Korkmayınca başardı işte. Korkmayınca başardı işte. Korkmayınca başardı işte.